Bir oyun oynayalım. Şöyle bir açılalım. Oyunumuz çok basit. Sağ elimizi kaldırıyoruz. Şu şekilde. Sol parmağımızı da kaldırıyoruz. Sağ elimizi yanımızdakinin sol parmağının üstüne koyuyoruz. Evet, çok kafa karıştırmaya gerek yok. Basit yani. Ben ne dediğimde ben sadece ve sadece yanındakinin sol parmağını yakalamaya çalışıp kendi parmağını çek. Kolay mı? Şunu yapacaksın yani. Şunu yapacaksın. Şu ortalar birleşebilir isterseniz. Yani kenardakiler yaklaşabilirler. Ha. Şöyle yaklaşabilirsiniz. Siz de yaklaşabilirsiniz. Çok güzel görünüyorsunuz bu arada. Evet, hazır bir deneyelim. Ben ne diyecektim? Bir, iki, bu sessizliği çok seviyorum ya. Hemen böyle hazırız artık. Bir, iki, üç. Yakalayanlar var. Gururunu duyuyorlar. Evet, harika. Bir daha deneyelim. Şimdi ilk oynadık çünkü. Hani ilkin hatası olabilir. Bazı kurallarımız var. Böyle beklemek yok. Ha, bu yakalamış zaten. Mızıkçılık yapmayın. İkinci kural, yandakinin avucunun için delmek yok. Üç, yakalanmış parmağı çekmek yok. Tamam mı? Görüyorum çünkü bazı çekenler oldu. Bir de durmadan deneyenler var. O yok. Hazır. Bir, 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 iki. İki, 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 dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Onda yakalamıyoruz. Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Harikasınız. Alkışlıyorum sizi. Süpersiniz. Teşekkür ediyorum efendim. Benle oyun oynadığınız için çok teşekkür ediyorum. Evet, bugünkü konumuz da oyun. İyi oldu değil mi oynadığımız? Nereye görüyorsunuz? Nasıl bir yer? Sizce burası neresi olabilir? Oyun parkı. Güzel. Burası neresi olabilir? Otele benziyor. Peki burası neresi?
Okul. Peki burası? Başka bir okul. Ve aslında ben bu işte bir terslik olduğunu düşünüyorum. Evet, yani sanki bir şeyi bir yerde yanlış yapıyoruz. Ve aslında çocukların bu kadar çok bulundukları okullarda neden oyunlara bu kadar çok önem vermiyoruz? Ben buna çok üzülüyorum. Bakıyoruz ki işte o A V M'lerde, işte o otellerde hep böyle çocuklar için alanlar var. Neden olduğunu az çok biliyoruz. Ama asıl çocukların çok yoğun bulunduğu bu okullarda neden çocuklar için oyun alanları açmıyoruz? Sanki bana yapmak istemiyoruz gibi geliyor. O yüzden bunu da Instagram'da buldum. Ben çok ve dedim ki ya bunu görünce ya bu bize çok uyuyor. Eğer bir şey yapmak istemiyorsak mutlaka bir bahanemiz var. Ama yapmak istiyorsak da mutlaka bir yolunu buluyoruz ve onu yapmak için çalışıyoruz. Dedim ya yapmak istemiyorsak bahanemiz çok ve ben bütün bu bahaneleri çok iyi biliyorum. Aranızda öğretmen olanlar var mı? Evet, bir sürü. Ebeveyn olanlar var mı? Anne ya da baba olanlar. Harika. Ve ben bütün bu bahaneleri, yani çocuklar oyun oynamama bahanelerin hepsini maalesef çok yakından şahit oluyorum. İşte onlar da şu an ekranda gördükleriniz. Hocam işte zaten yerimiz yok, oynayacak zamanımız da yok, kargaşa oluyor, çocuklar terliyor. Bunlar işte okul burası, şimdi burada oyun mu oynanır şimdi? Bizim test çözmemiz lazım, ders yapmamız lazım. Sonra müdür geliyor, hocam kusura bakmayın ben ders yok zannettim diyor. Hani alttan alttan mesajlar veriyor. O yüzden aslında biraz daha fazla okullarda da oyun oynayalım istiyorum. Az önce beni tanıtırken söylediler. Benim işim, gücüm oyun. Ben sadece oyunlarla ilgili çalışmalar yapıyorum. Oyunlarla ilgili araştırmalar yapıyorum. O kadar çok oyun çalıştım ki bu oyunların içerisinde bizim çocuklarımızı bağımlı yapan şeylerin neler olduğunu buldum. Sonra dedim ki ben bunları velilere anlatmalıyım, ebeveynlere. O yüzden de kitap yazdım. Bunu öğretmenlere anlatmalıyım dedim. O yüzden de kitap yazdım ve elimden geldiğince bu oyunların içerisinde bu bağımlılık yapan şeyleri derslere, okullara entegre etmeye çalışıyorum. Ve maalesef de hala da yeterince oyun oynamadığımızı görüyorum. Ama bir yandan da dijital oyunlar oynamamız gerektiğini de hissediyorum. Ve çocuklar da oynuyorlar değil mi? Ne oynuyor çocuklarınız? P U B G oynuyorlar. <laughs> Roblox oynayanlar var. Minecraft oynayanlar var. Bir sürü oyunlar oynuyorlar ve tam bu noktada bir araştırma yaptım. Dedim ki çocuklara bir sorayım. Ne oynamak istiyorlar acaba? Tam beş bin iki yüz on sekiz çocuğa tek bir soru sordum. Çocuklar dedim, okulda oyun oynamak isteseniz ne oynamak istersiniz? Ne demişlerdir sizce? İstediğiniz oyunu yazabilirsiniz dedim. İstediğiniz oyunu, ister dijital oyunlar yazın, ister fiziksel, ister kutu oyunu, her şeyi yazabilirsiniz. Ne demişlerdir? Saklambaç. Güzel. Başka?
Evcilik, <laughs> Roblox. Çocuklar bize tokat gibi bir cevap verdiler. Çocukların en çok oynamak istedikleri oyunlar. Çocuklar bize dediler ki, biz aslında dijital bir oyun oynamak istemiyoruz. Biz aslında fiziksel oyunlar oynamak istiyoruz ama yok. Olmadığı için biz dijital oyunlara yönleniyoruz. Ve çocuklar haklılar mı? Çok haklılar. Neden? Çünkü bu çocukların bir sokakları yok, değil mi? Kimler sokakta büyüdü? Kimler sokakta büyüdüğü için pişman? Ulan ben keşke sokakta büyümeseydim diye var mı? İyi ki sokakta büyümüşüz, değil mi? Sokakta sosyalleştik, sokakta arkadaş edindik, sokakta öğrendik kazanmayı, kaybetmeyi, yenmeyi, yenilmeyi, lider olmayı, takım çalışması, iletişimi. Sokakta abilerimiz, ablalarımız, küçüklerimiz, fasulyelerimiz vardı hatırlayın. Onlara yardımcı olurduk. Onlara çok dokundurmazdık. Sen de oyna falan derdik. Ve okuldan eve geldiğimizde çantayı kapıya bırakıp hemen sokağa çıkardık. Ne zamana kadar? Güzel hayat ya. Bir de bedava. Şimdi parasını veriyorsun. O kadar çok beceri elde ettiremiyorsun, değil mi? E şimdiki çocuklar ne yapıyor? Okuldan eve geliyor, çantayı bırakıyor hemen ekranın karşısına geçiyor. Ne yapacak ki çocuk? Ne yapacak? E çocuğu sokağa gönderebiliyor muyuz? Gönderemiyoruz. Neden? Oyun oynayacak yer yok. Oyun oynayacak arkadaş yok. Arkadaş varsa da kim olduğunu bilmiyorum ama en önemlisi de sokaklar güvenli değil. Güvenli olmadığı için de çocuğumu sokağa gönderemiyorum. Haklı mıyım? Çok haklıyım. Bizim elde ettiğimiz bütün o becerileri bir düşünün. Sokakta elde ettiğimiz o değerlerin hepsini bir düşünün. Ve şimdiki neslin bütün bu değerlerden, bütün bu becerilerden mahrum olduğunu bir düşünün. Bu bir problem mi? Bence çok büyük bir problem. Ve bu probleme çözüm olsun diye ben de dedim ki bir, bir şey yapalım yani, bir şey yapmamız lazım. Ve tam bu noktada Oyun Dostu Okul diye bir proje geliştirdik. Ben istedim ki bizim artık yeni sokaklarımız okullarımız olmalı. Peki okullar güvenli mi? Güvenli. Oyun oynayacak yer var mı? Var. Arkadaş var mı? Var. Kim olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. O zaman benim yeni sokağım okulum olsun istiyorum. Ve bu sayede aslında Oyun Dostu Okul projesiyle mümkün olduğunca bizim yeni sokaklarımızı okullarımız olmasına yönelik aslında çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Ve burada neyi amaçlıyorum aslında? Zeminleri, duvarları, mekanları, bahçeleri, koridorları, okulun ortak alanlarını, sınıfların içerisini, her yeri oyun dostu hale getirmeyi hedefliyorum. Ve bu çok zor değil. Gerçekten yapabileceğimiz şeyler aslında düşündüğünüz zaman. Yapması kolay şeyler, hemen şimdi başlayabileceğimiz ve hemen yapabileceğimiz şeylerden bahsediyorum. Ve bunu denedik. Aynı bölgede bulunan, aynı mahallede bulunan iki okulu aldık. Bir okulu oyun dostu okul yaptık, diğer okulu olduğu gibi bıraktık. Ne olmuştur sizce? Başarı, evet, hemen aklımıza başarı geliyor. Başarı artmıştır hocam bizim için. Evet. Başarı, Sınıfta kal. <laughs> Başka? Mutlu olmuşlardır. Bravo. Bizim aslında baktığımız en önemli şey mutluluktu. Acaba mutlulukları ne kadar arttı diye baktık ve evet, o çocuklar daha mutlu oldular. Ve mutlu olan çocuk zaten başarılı oluyor. Ve mutlu olan çocuk okula daha çok gelmek istiyor. Okulda olmak istiyor. Okulda oyun oynamak istiyor. Oyun oynamak için okula geliyor aslında çocuk. Ve mümkün olduğunca birkaç şeye daha baktık ama mesela çok ilginçtir. Evdeki ekran süresi azaldı. Evdeki ekran süresine nasıl etki etti diye baktı. Çocuk zaten yeterince okulda oyun oynayınca artık yoruluyor. Orada bütün o hazzını, mutluluğunu alıyor. Eve gidince de gerek yok diyor. Ve çok yorulmuş olduğu için de yatıyor, uyuyor zaten. Ve okulu ne kadar oyun dostu yaparsak yapalım şunu fark ettik. Eğer benim öğretmenim dersinde oyun oynamıyorsa okulun oyun dostu olmasının hiçbir anlamı yok. O yüzden dersinde oyun oynayan öğretmenlere çok ihtiyacım var. Dersinde kutu oyunlarından da yararlanan ve mümkün olduğunca dersine oyunlar katan öğretmene çok ihtiyacım var. Okulu oyun dostu okul yaptık. Öğretmeni oyun dostu öğretmen yaptık. Gene yetmedi. Aslında en önemli paydaşlardan biri olan oyun dostu ebeveynlere ihtiyacımız olduğu ortaya çıktı. Bizim çocuğuyla oyun oynayan anne babalara ihtiyacımız var. Şimdi burada ebeveynlere soruyorum ben. Genelde hep seminerlerimde de sorarım. Kimler çocuğuyla oyun oynuyor diyorum. Ebeveynler hep el kaldırıyor. Onların çocuklarına gidiyorum, soruyorum. Karşımda beş yüz altı yüz tane çocuk var. Kimler diyorum annesiyle babasıyla oyun oynuyor diyorum. Üç kişi el kaldırıyor. Sonra diyorum ki birinden biri yalan söylüyor yani. Yani ya anne baba <laughs> yalan söylüyor ya da çocuk. Ama çocuk aslında şunu söylemeye çalışıyor. Yetmiyor diyor yani. Yetmiyor. Evet, yetmiyor o çocuklar oyun oynamak. Çünkü biz sokakta o ihtiyacımızı giderebilirken şimdi çocuklar evde o ihtiyaçlarını evet maalesef gideremiyorlar. O yüzden anne babaların çocuklarıyla oyun oynamalarına çok ihtiyacımız var. Aslında neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Biraz elektriklerin kesilmesine ihtiyacımız var. Eskiden elektrikler çok kesiliyordu, hatırlıyorsunuz değil mi? Elektrikler kesildiğinde ne yapıyordunuz diye soruyorum. Ne yapıyordunuz elektrikler kesilince? Gölge oyunları oynuyorduk. Sohbet ediyorduk. Şu an herkes gülümsüyor. Ne gülüyorsunuz? Hocam diyor, çok güzeldi ya diyor. Çok güzel. Ya madem bu kadar güzeldi, buraya işlemiş, şuraya işlemiş ya ve çok da güzel hatırlıyorsun. Madem bu kadar güzel hatırlıyorsun, neden bunu çoğaltmıyorsun? Böyle deyince de ebeveynler diyor ki ne yapalım hocam, şalterleri mi kapatalım, onu mu istiyorsunuz diyor. Ya o da değil mesele. Mesele aslında beraber güzel vakit geçirmek, kaliteli vakit geçirmek, birlikte etkinlik yapmak, birlikte aslında birbirimizin gözünün içine bakmak. Onların hepsi işte buraya işliyor. Neden peki? Neden bu kadar çok buna ihtiyacımız var? Neden oyun oynamaya ihtiyacımız var? Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini bilenler vardır belki.
Evet, hep mutlu olmak için yapıyoruz ama Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde bize diyor ki işte temel ihtiyaçlarımız var diyor. Onun üstünde emniyet ihtiyacı, onun üstünde ait olma, sevgi ihtiyacı, başkalarından saygı görme, kendine saygı duyma, en tepede kendini gerçekleştirme ihtiyacımız var. En tepedeki üçe yıldız koymuşum farkındaysanız. Neden olabilir sizce? Bu üçünü oyunlarla karşılayabiliyorum. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi iki takım ayırıyorum. Çocukları, öğrencileri, insanları fark etmiyor. A takımı diyorum, B takımı diyorum. Bunlar hemen bakıyorlar. Biz kim kimiz lan? Bunlar kim lan? Ay yeneriz biz bunları diyor. Hemen ne yapıyor? Ait oluyor. Sonra ben her ikisini yarıştırıyorum takımları. A takımı kazanıyor, B takımı kaybediyor. Ya diyor biz nasıl kaybederiz diyor. Öğretmenim biz kaybetmeyiz diyor. Hep ben kazanırdım evde, hep ben. Annemi de ben yeniyordum, babamı da ben kaybedemem diyor. Ağlıyor çocuk. Kim? Kendini gerçekleştirememiş birey. Kendini gerçekleştirmiş birey ne diyor? Olsun diyor. Oyun oynadık diyor. Güzeldi diyor, keyifliydi diyor. Bir dahakine de biz kazanırız diyor. Ve o takım olduğu zaman, arkadaşlık kurduğu zaman işte o aslında kazandığı zaman başkalarından saygı gördüğünü de hissediyor. Ben kazandım diyor. Bak diyor. Onları ben yendim diyor. Biz yendik diyor. E ağlayan çocuk ne oluyor mesela? Ağlıyor, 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 ağlıyor. Ondan sonra ertesi gün veli kapıda. Hocam, dün siz oyun oynamışsınız. E, e bizim çocuk kaybetmiş. E, hocam biz çocuğa hiç kaybettirmiyoruz. Biz hep kazandırıyoruz. Siz niye Bartu'ya kaybettiriyorsunuz? Çocuk dün ağla ağla. Ne yapacağımızı bilemedik ya. Hemen psikologdan randevu aldık. Ya biz çocukla yakalambaç oynuyoruz, biz çocuğu yakalamıyoruz. Saklambaç oynuyoruz, biz bunu bulamıyoruz biz çocuğu. Yani o derece biz çocuğa hiç kaybettirmiyoruz. Ya veli de farkında değil, ebeveyn. O yüzden oyun dostu ebeveyne çok ihtiyacım var. Yani çocuğu kaybettiğinde aslında daha çok şey kazandığını anlayabilecek ebeveyne de çok ihtiyacım var. Ki ebeveynleri de de burada çok iyi anlıyorum. Çünkü onlar da aslında bu işin bir eğitimini almadılar. Bizim anne babalarımız da almadık ama bizi anne babalarımız bize ana babalık yapmadılar. Ben size çok net söyleyeyim. Bizi saldılar sokağa. Çık dediler sokakta. Akşam ezanı olunca gel dediler. Biz orada sosyalleştik arkadaşlar. Bütün her şeyi sokakta hallettik. Eve hazır bir şekilde geldik. Şimdi bütün o şeylerle uğraşan biziz yani. Biz uğraşıyoruz şimdi çocukların bütün o şeyleriyle. Evet, asıl anne babalık şu an şimdiki anne babalar yapıyor. E şimdi Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisini pandemide özellikle güncellemek zorunda kaldım ben. Artık en temelde farklı ihtiyaçlarımız ortaya çıktı ama <laughs> bakıyoruz mesela kedilere, köpeklere, hayvanlara bakıyoruz. Bunlar oyun oynuyorlar mı diye sürekli oyun oynuyorlar. Hatta bizde atasözü var, oynamayan tay at olmaz diye. O yüzden ben diyorum ki sevgili öğretmenlerim, eğitimcilerim, ebeveynlerim unutmayın. Maslow Bloom'dan önce gelir diyorum. Maslow az önce anlattım.
İhtiyaçlar, hiyerarşi. Bloom, Bloom ne diyor? Bloom da diyor ki kardeşim diyor, benim diyor ulaştırmam gereken hedefler var diyor. İşte bilgi, kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerleme en tepeye kadar çıkartacaksın diyor. Ben ne diyorum? Maslow, yani çocukların ihtiyaçları her zaman daha önceliklidir sizin kazandıracağınız o kazanımlardan. E bakıyoruz yeterince oyun oynuyor mu çocuklar diye. İşte okul öncesi en çok oyun oynadığımız yer. Belki Türkiye'deki en iyi çalışan sistemlerden bir tanesi okul öncesi. Çok güzel oyunlar oynuyoruz. Sonra bir de bir başlıyor. Müfredattı, bilmem neydi falan filan. iki, üç, dört çocuk oyun oynuyor. Bakın nerede hiç oyun yok? Dikkat edin. Nerede sınav var, orada oyun yok. Onlar dokunulmazlar zaten. Biz onlarla araştırma da yapamıyoruz. sekizler, on ikiler kimse dokunamıyor. Bak gidin YÖK'ün tez şey, arama motoruna girin. Hiç tez bulamazsınız onlarla ilgili. Hocam dokunmayın onlara da. Çünkü onlar sekiz on iki bunlara kimse kimse bir şey. E hani güzeldi oyun oynamak? Hani keyifliydi? Onlarla oyun oynayalım diyoruz. Öğretmenimize diyoruz ki ya oyun çok önemli, oyun oynayın derste. Öğretmen gidiyor dersinde oyun oynattırıyor. Veli ertesi gün okula basıyor. Hocam Bartu eve geliyor, çok eğlenmiş. Yani biz bu çocuğu bu okula oyun oynasın diye mi gönderiyoruz? Hep oyun oynatıyormuşsunuz. Lütfen ya biraz daha test çözmeniz lazım değil mi? Ya bu çocuğun test çözmesi lazım. Test, çünkü sınava girecek bu çocuk. E bir araştırma yaptık. Onunla ilgili bir de araştırma yaptık bu arada. Ama bakın nerede sınav var orada oyun yok. Hani çok ihtiyaç duyuyorduk, hani çok güzeldi, hani çok keyifliydi. En çok ihtiyaç duyduğumuz anda en az yaptığımız şey oyun oynamak oluyor bir anda. Hani güzeldi. Oyun Dostu Okul projesinde koridorları geziyoruz. Öğrencilerle sohbet ediyoruz. sekizinci sınıf öğrencisi yalvarıyor. Diyor ki, hocam diyor ya. Geçen sene okula gelmek için bir gün en azından bir nedenimiz vardı. Neydi sizce neden? Beden eğitim dersimiz vardı. Şimdi artık sekiz olduğumuz için onu da kaldırdılar. Artık okula gelmek için bir nedenimiz kalmadı. Ne olur en azından şu beden eğitim dersini geri getirin diye bana yalvarıyorlar. Dolayısıyla test, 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 test çözdürelim tamam. Bir araştırma yaptık. Bir gruba hafta sonu kursta sürekli test çözdürdük. Bu grup böyle sürekli test çözüp durdu. Öbür gruba da hafta sonu kursta oyun oynattık ama dersle ilgili oyun oynattık. Bunların her ikisine de konuyla ilgili test yaptık. Ondan sonra bir grup test çözdü, bir grup oyun oynadı. En son aynı testi tekrar yaptık. Ne çıkmıştır sonuç size?
Hocam o kadar anlattığınıza göre yani herhalde test çözen başarılı çıkmamıştır yani. En kötü ihtimalle, şimdi şu, önce şunu söyleyeyim, yüzde seksen oyun oynayan grup daha başarılı çıkıyor. Cepte mi? Cepte. Peki yüzde yirmi araştırmalar bize ne diyor? Yani çıkan en kötü sonuç ne? Diyelim ki yirmi soruluk bir test veriyoruz biz bunlara en başta. yirmide iki üç doğru yapıyor bunlar, atıyorlar, çıkıyor falan. En sonda test çözen grup yirmi soruda on beş doğru yaptı ortaya çıkıyor. İyi mi? Hayır, fena değil değil mi? Oyun oynayan gruba bakıyoruz. Çıkan en kötü sonuç yirmi soruda bunların da on beş doğru yaptığı ortaya çıkıyor. Ne demek şimdi bu? He? Bir gün böyle sordum. Bir tane öğretmen dedi ki hocam ne kasıyoruz ya o zaman dedi. Dedim ki hocam bunu akademik olarak yazamıyoruz ama <laughs> hani bak neden bu kadar çok bu çocukları zorluyoruz ya? Neden bu kadar çok test test test? Dolayısıyla ben şunu söylüyorum aslında öğretmenlerim. Ya bir dakika daha fazla oyun oynarsanız bu çocuklara çok iyi gelecek. Amaç bütün ders oyun oynamak da değil. Bir dakika bile daha fazla oyun oynarsanız bu çocuklar daha başarılı olacaklar aslında. Ve biz bunu kaçırıyoruz. Bir şeyi kaçırıyoruz yani. O yüzden oyun dostu okullara evet çok ihtiyacımız var. Peki başka? Duygulardan dolayı. Hangi duyguları hissediyoruz oyun oynarken? Birçok duygu var oyun oynarken hissettiğimiz. Bir kere mutlu oluyoruz değil mi? Rekabete giriyoruz. Bir sürü duygu var. Ben oturdum duygularla ilgili araştırmaya başladım. İşin içinden çıkamadım. Hangi duyguları hissediyoruz acaba oyun oynarken diye. Sonra oturdum hangi duygular var zaten diye baktım ve onları indirdim. Bunların arasında oyun oynarken hissetmediğimiz bir duygu yok. Dolayısıyla öyle bir şeyden bahsediyorum ki size, bize birçok duyguyu da arka arkaya hissettiren bir şeyden bahsettiriyor, bahsediyorum. Ve maalesef son zamanlarda çocuklarımızın yeterince duyguyu hissedemedikleri, özellikle rehber öğretmenler bana hep şunu söylüyor. Hocam ne hissettiğini bilmiyor. Ne hissettiğini bilmediği için içeride bir sıkıntı yaşıyor. Bunu ifade edemiyor. E, ifade edemeyince de evet, yani şu an ne hissediyorum ben diyor. Ve oyun oynadığımız zaman biliyorsunuz mutlu oluyoruz. Serotonin hormonu salgılanıyor ve yeterince bunu hissetmeyen çocuklar da maalesef depresyona giriyor. O yüzden oyun oynamaya çok ihtiyacımız var. Sadece duygular için de değil, tabii ki beceriler için. Hangi beceriler gelişiyor diye bakıyoruz. Bir sürü beceri gelişiyor oyun oynarken değil mi? İşte hayal gücü becerimiz gelişiyor, yaratıcılık, problem çözme, strateji geliştirme, kutunun dışında düşünme. Bak şimdi oraya girmiyor, oraya da girmiyor. Ulan diyor ben bunu buraya nasıl sokacağım diyor. <sighs> Farklı düşünüyor. Yani bunu oyun oynarken yapabiliyorsun. Dijital oyunlar oynarken de yine birçok beceri gelişiyor. Eldeki kaynakları en iyi şekilde kullanmaya çalışma, strateji yönetme ve biz bu becerilerin hepsine ne diyoruz? yirmi birinci yüzyıl becerileri diyoruz. Değil mi? Birçok okul ne diyor? Hocam diyor, biz yirmi birinci yüzyıl becerilerini geliştiriyoruz. Sizi bilmiyorum ama biz yirmi bir. Sonra bakıyorum biz bu becerilere sahip miyiz diye.
İşte takım çalışması, liderlik, yaratıcılık falan. Çok şükür diyorum yani. Hani çok da fena değiliz gibi geliyor bana. Sonra diyorum ki bu yere göğe sığdıramadığımız yirmi birinci yüzyıl becerilerini yirminci yüzyılın çocukları olan bizler, biz bunları sokakta elde ettik ya. Dolayısıyla cevabı çok uzaklarda aramaya gerek yok. Aslında cevap yine burada, oyunlarda. Ve tabii ki bir de kaybetmeye başladığımız bazı değerler var değil mi? Son zamanlarda özellikle fark ettiğimiz sevgi, saygı, adalet, hoşgörü gibi. Ve bu değerleri de kaybetmeye başladığımız an bakanlık ne dedi? Oha, biz bunları kaybediyoruz. Ne yapalım dedi. O zaman biz bunu ders koyalım, değerler eğitimini, ders verelim, çocuklar değerleri kazanırlar dedi. Yine ne yaptık? Daha fazla ders yaptık. Çocukların oyun süresinden daha fazla aldık. Halbuki neye ihtiyacımız vardı? Daha fazla oyun oynamaya ihtiyacımız vardı. İşte umarım bu projeyle, Oyun Dostu Okul projesiyle oyunlara daha çok değer verdiğimiz, çocuklarla daha çok oynadığımız hem öğretmen olarak hem ebeveyn olarak okullarda çocukların daha fazla oyun oynadığı bir noktaya erişiriz. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.